Merhaba arkadaşlar. Bugün 14 Ocak Pazar günü. Size bir bilmece soruyorum. Temel yeni aldığı daktiloyu bozuk diye geri götürdü. Satıcı onu görünce şaşırdı. Neresi bozuk daktilonun? Dün aldığında sağlamdı. Temel şöyle cevap verdi. Sizce Temel nasıl cevap vermiştir? Hemen cevabı söylüyorum. İki tane A yok da saat yazamıyorum. Şu şekilde. Çevreci zebra. Nasıl çevreci oldum? Merhaba arkadaşlar. Benim adım Çizgili. Küçük bir zebrayım. Namım ise çevreci. Neden çevreci olduğunu anlatayım size. Bir gün orman sinemasında izlediğim filmde her yerde plastik canavarlar vardı. Camlar, piller, metal parçaları her yeri kaplamıştı. Üstelik denizler de ev atıklarıyla doluydu. Artık ne insanlar ne de hayvanlar yeryüzünde temiz bir yer bulabiliyorlardı. Dünya yaşanacak bir yer olmaktan çıkmıştı. Bütün bunlar sanki korkunç bir kabus gibiydi. Keşke dünyanın temiz kalmasının bir çaresi olsaydı. Günlerce bu filmi unutamadım. Sonunda öğretmenime anlattım. Üzülme Çizgili dedi. Dünyamızı korumak için çevreci olabilirsin. O konuda birlikte çalışabiliriz. Evelallah üstesinden geliriz. İşte o günden beri çevreciyim. Çevreciyim arkadaşlar. Bütün küçük çevrecilere selam ederim. Bir dahaki takvim videomuza kadar hoşçakalın arkadaşlar.